İyi günler çocuklarım. Hayat bilgisi dersindeyiz. Dördüncü ünitedeyiz. Dikkat, acil durum. Yani acil durumda ne yapılabilir? Nelere başvurabilir? Nereye gidilebilir? Bunlar üzerinde öğreneceğiz. Hemen başlıyorum. Başlığımızı defterimize yazıyoruz ve bu sorunun cevaplarını da ne yapacağız? Defterimize yazacağız. Çevrenizde oluşabilecek acil durumlar nelerdir? Düşününüz. Düşündüklerinizi öğretmeniniz ve arkadaşlarınız ile paylaşınız diyor. Şimdi çevremizde oluşacak acil durumlar ne olabilir? Deprem olabilir, yangın çıkmış olabilir, değil mi? Bir patlama olmuş olabilir, trafik kazası olmuş olabilir ve bunun gibi hırsızlık bir olay olabilir. Bunlar gibi olabilir, olabilir. Evet, hemen resime bakıyoruz. Resme baktığımızda ise öğretmenimiz ne yapmış? Bir çığ tatbikatının görüntüsünü ekrana yansıtmış. Tahtada çocuklar ona bakıyor. AFAD çığ tatbikatı diyor. AFAD biliyorsunuz Kurtarma Derneği'nin adı. Afete hazır olun diye burada da iki tane şey yerleştirilmiş, afiş yerleştirilmiş. Bir sınıf ortamı hazırlanmış. Hemen dersimize devam edelim. Bakıyoruz. Bugün derste acil durumlarla ilgili bir film izledik. Filmde yangın, deprem, kazalar ve bunlar gibi acil durumlar anlatılıyordu. Öğretmenimiz birden filmi durdurdu. Çocuklar, doğal afetlerde, kazalarda ve bunlar gibi durumda neler yaparsınız diye sordu. Sınıfa böyle bir soru soruyor. Tabii çocuklar da işte bu durumlarda ne yapacaklarını söyleyecekler. Sınıfta hepimiz farklı farklı cevaplar verdik. Öğretmenimiz filmi tekrar başlattı. Filmin devamında acil durumlarda büyüklerimizden yardım alarak acil çıkış kapısı ve yangın merdivenlerini kullanarak o alandan uzaklaşmamız gerektiğini izledik. Kaza ve benzeri durumlarda acil servisi, polisi ve itfaiyeyi aramamız gerektiğini öğrendik. Öğretmenimiz acil telefon numaralarını hepimiz ezbere bilmeliyiz dedi. Aile büyüklerimizden en az birinin telefonunu bilmek de acil durumlar için önemliymiş diyor. Evet, böyle bir durumda ne yapacağız? Hem acil telefon numaralarını bileceğiz, bir de o ortamdan, o yerden ne yapacağız? Uzaklaşacağız. Ki ne bize sıkıntı oluşturmasın. Evet, devam edelim. Öğretmenimiz ders sonunda hepimize birer acil durum kartı hazırlattı. Bu kartta kimlik bilgilerimizi ve acil durumda ulaşılabilecek, ulaşılacak bir aile büyüğümüzün telefon numarasını yazdık. Kartın arka yüzünde ise acil durum telefonlarını yazdık ve bunu her zaman çantamızda taşımaya karar verdik. Önemli olan üzerinde de taşımak zaten. Bu kartta mesela siz kaybolduğunuzda veya başınıza bir şey geldiğinde, bir travmada yaşadığınızda ne olacak? Oradaki adınızın ne olduğu, sonra telefon numarası, yakınlarınızın telefon numarasını göreceksiniz. Bu böyle bir işe yarıyor. Ee, yani böyle kaybolmamak için, bulunabilmek için.
Bu gerekli bir şey çocuklar. Siz de kendinize de hazırlayabilirsiniz. Sizler de kendiniz için bir acil durum kartı hazırlayınız diyor zaten. Bunda ne yapacaksınız? Hazırlayarak yapacağız. Hemen etkinlik kısmına geçtim. Etkinlikte yapalım ve bitirelim konumuzu. Aşağıdaki görselle ilgili oldukları telefon numaralarını eşleştiriniz diyor. Şimdi burada yüz onu görüyorsunuz. yüz on itfaiye ile eşleşiyor. yüz on iki ambulansla eşleşiyor. yüz elli beşte e, ne yapıyor? Telef-, e, şöyle yapalım gözüksün. yüz elli beşte polisle eşleştiriyoruz. Şimdi bunların hepsini yüz on iki adı altında toplamayı çalışıyorlar. Yani bundan sonra böyle her biri için ayrı ayrı telefon değil, tek bir numarayı arayacağız yakın bir zamanda. Herhalde birkaç ay içerisinde bu meydana gelir. O zaman da şaşırmayın ama şu anda hala itfaiye için yüz onu, e, ambulans için veya hastalıklar için yüz on ikiyi, ambulansı çağırmak için can kurtaranı, e, poliselik bir olay olduğu zaman da yüz elli beşi aramamız gerekiyor. Bunları zaten bilmemiz de gerekiyor, bizim için gerekli. Evet, aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Böyle bir durumda siz neler yapardınız yazarak tamamlayınız diyor. Okulda yangın çıkarsa, okulda yangın çıkarsa ne yaparsınız? Onları tek tek yazalım. Öncelikle e, yangın düğmesine e, basarım. Nokta. Sonra e, yangın merdiveninden okulu boşaltırım. Tırım şeklinde yazabiliriz. Evet, diğerine geçtik. Anne, evde annem aniden bayılırsa, evde aniden annem bayılırsa ne yaparım? Öncelikle yüz on ikiyi arayabiliriz değil mi? yüz on ikiyi ararım. Ya da bir komşunuzdan da yardım isteyebilirsiniz. Aniden bayılırsa yüz on ikiyi ararım. yüz on ikiyi arayarak neyi çağırmış oluyoruz? Ambulansı çağırmış oluyoruz. Ev adresini güzelce vermemiz lazım bu aradığımız zaman ve ev adresinin yerini tam tarif etmemiz gerekiyor çocuklar. Oyun parkında arkadaşım yaralanırsa, yaralan, yaralanırsa ne yaparız? Hemen bir büyüğümüzü bize haber veririz. Bir de ne yaparız? Yine yüz on ikiyi aratabiliriz. Yani bizim yanımızda telefon olmayabilir. Aratabiliriz. Orada bir büyükten ne yapabiliriz? Yardım isteyerek böylelikle ne yaparız? Onu kurtarmış oluruz diyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İyi günler çocuklarım.